Merhaba arkadaşlar, bugün şu kağıdın üzerine bir yüz çizip makyaj yapacağım. Hadi o zaman ben yüzü çizeyim. Şöyle bir yüz çizdim. Tam yüz olmadı ama ne yapalım. Şimdi ise fırçalarımız, kirpik falan yapacağız. İlk önce o zaman göz yapalım. Hadi o zaman ben gözü yapayım. Şöyle biri büyük biri küçük oldu. Onu düzeltiyorum. O kadar özensiz çizdim ki böyle oldu. Sorun değil. Hadi o zaman devamını yapalım. Uzakta yapalım. Şöyle. Biraz çirkin oldu ama biz sorun etmeyelim. Hadi o zaman ilk makyajımızdan başlayalım. O zaman ben bir pudra alayım. Şöyle burada pudramı var. Şimdi onu bir pudralayalım. Arkadaşlar yaptım da şöyle kaydı. Sorun değil. Şimdi ise alnını yapalım. Hadi o zaman. Buna bu kadar yeter. Ama dağıtacağım şimdi. Çok koymayalım. Çok koyarsak şey olacak. Daha fazla rengi çoğalır. Arkadaşlar şöyle dağılmadı ama ne yapalım? Şimdi diğerini sürüyoruz. Üzerine böyle bir tane daha sürelim. Şöyle üzerine az daha sürdüm. Ama diğerinden sürdüm ama yine de dağılmıyor. Kurudu çünkü. Sorun değil. Bakın şöyle simler gözüküyor. Gözükmüyor olabilir ama. Şimdi göz makyajını yapalım. İlk önce kirpikleri için rimel kullanalım. Arkadaşlar kağıda yaptığım için dağılmadı. Bu da dağılmadı. Çok çirkin oluyor. Ben buraları bir kapatmayı deneyeceğim. Kapanmazsa daha kötü olacak şöyle. Olmuyor. Arkadaşlar düzelmiyor. Çok kötü oldu. O zaman ben şöyle şunu kullanacağım. Göz makyajından devam. Şimdi arkadaşlar kaş yapacağız. Şöyle bir dakika. Şöyle burada göstereyim. Şöyle. Ben bu biraz uzun sürecek ya.
Benim elim torun oldu. O gün koydunuz ya beni hamile halimle kapının önüne. Şimdi de Alya gidecek bu konaktan.
Mezara yollayacağım onu. Mezara! Bana mezar kazan ellerinle sana cehennem kazmaya geldim. Sadaka.
Söyle, evlenmesin çabuk. Cihan. Sen benim yanımda ol, ben dünyayı karşıma alırım Alya. Yapma, gitme. Uzak Şehir sezon finaliyle bu akşam Kanal D'de.
Göz makyajı yapalım. Göz makyajı.
En yüksek teklif hesaptı. Ofiste arkadaşlarını anlatıyor. Şak diye ayrıldı. Herkes çok etkilendi. Dinleyenlerin sayısı artıyor.
Tamir ettirmek için.
Televizyonda açıkta değilim ama bilin bakalım kimin yüzü gülüyor. Unutulmaz bir satış oldu tabii.
Aradığı markayı bulan gençler ne diyor? Beyefendi siz ne diyorsunuz?
Bakıyoruz bakıyoruz. A101 yine daha ucuz.
Dedim baştan gelelim diye. Ve bundan sonra baştan gelirsin zaten.
Dilan,
Ha?
Ben A101 ucuzluğuna hep güveniyorum.
bana bir tane arkamdan soda ver.
Bir dakika.
Beraber içelim gel.
Bir dakika.
Türkiye'nin her yerindeki 13 binden fazla marketiyle daha ucuzu yine A101.
Tekerleği buldum galiba. Tabii bir Dido değil. Yani. İçinde çıtır gofreti, %74 bol çikolatası, külçe gibi şekliyle tüm zamanların orijinal Dido lezzeti. Dido. Uzak Doğu'dan gelen yeni lezzet akımı. Sushida. Çeşit çeşit sushi rollarla Uzak Doğu'dan gelen yeni lezzet akımını yakala.
Bizim evin kalbi burası. Dökeni, saçanı bol. Fairy temizlik havlusu benim gizli gücüm. Limonlu, üstelik aktif oksijenli. Yağ, kir, leke izi kalmıyor. 48 saat. Fairy'ler diyarı.
Karşınızda Lady Doyana. Lady Lady kalk dedim. Kop kekimi kap dedim. Geldim.
Aç aç bakma.
Ay doyanamıyorum, ne yapayım? Doymayanam kopkek kopkek.